İETT'nin bölge şefi halk otobüsüne maskesiz bindi. Yolcular onu uyarınca da tepki çeken sözler sarf etti. İETT şefi otobüstekilere vatan hainisiniz dedi.
Alçak da sensin. Vatan hainisiniz ulan siz. Terbiyesiz herif. E gel aşağı, gel aşağı işte karakola gidelim gel.
İETT şefi hem maske takmadı hem de yolculara hakaret etti.
İn aşağı. Git çağırdım beni.
Bak beni çekme. Bak beni çekme.
Oğlum in aşağı.
Çekme beni.
Beyefendi tamam lütfen.
Gel buraya.
Beyefendi. Kardeşim.
Şunu indirin aşağı. Bu arabayı göndermem arkadaşlar. Bunu indirin aşağı.
Olay İstanbul'da yaşandı.
Sen kimsin beni indiriyorsun ya?
Amirim hayır lütfen.
Şunu in aşağı.
İndiremezsin beni ya. Beni indiremezsin sen ya.
Aşağı in. Beyefendi devam et.
Arnavutköy-Eminönü seferini yapan İETT otobüsüne bölge şefi bindi ancak maskesi yoktu. Yolcular tarafından ikaz edilince de tartışma çıktı. Maske takmayan İETT şefi otobüstekileri vatan hainliğiyle suçladı.
Senin Allah belanı versin. Şerefsiz de sensin. Alçak da sensin. Vatan hainisiniz ulan siz. Terbiyesiz herif. E gel aşağı, gel aşağı işte karakola gidelim gel.
Açsana ağzını aç. Aç hadi.
Çek, çek, açacağım şimdi.
Aç.
Sağa çeker misin?
Aç.
Amirim lütfen.
Şurada polis var.
Hayır tamam.
Lütfen.
Aç.
Terbiyesiz.
Ya ne terbiyesiz?
Amirim tamam.
Seni gördü adam.
Kes sesini.
Sen arabaya bindiğin zaman ağzın açık değil miydi senin ya?
İETT şefinin tepki çeken sözleri an be an böyle kayda geçti.
Konuşma dedim.
Artist.
Artist sensin.
Belli, belli, belli.
Oğlum bak vallahi bak.
Tamam amirim tamam. Tamam şey yapmayın.
Niye dönsene yüzünü, niye dönmüyorsun?
Ya bak vallahi bak insan aşağı.
Dön. Dön.
Seni
Dön.
Hayır
Dön, dön, dön.
indireceğim aşağı oğlum. Seni ben mecbur indireceğim aşağı.
hayır hayır hayır.
Sen ineceksin aşağı.
Amirim lütfen. Hayır
Dön,
Bu adam aşağı inecek.
hayır.
dön, dön.
Ekibi çağırıyorum şimdi.
Hayır. Amirim hayır. Tamam lütfen.
Sen yoluna devam ediyorsun.
Tamam karışma lütfen.
Sen yoluna devam ediyorsun, davacıyım ben bundan.
Hayır hayır lütfen tamam.
Sen devam ediyorsun.
Bu arkadaş zaten öğleyle bindi de problem.
Ekip çağıracağım, bırak. Bana bırak.
Hayır amirim lütfen tamam tamam.
Yoluna devam ediyorsun.
He,
Tamam hayır hayır.
İn aşağı.
he. Benim hiç inmiyorum aşağı.
İn aşağı.
Beni indiremezsin.
İn aşağı. Şu kapıyı aç. İn aşağı.
Elini çek, beni indiremezsin.
Davacıyım senden, in aşağı.
Beni indiremezsin kardeşim.